Adam çıkıp mahkemede yalancı şahitlik yapıyor. Görmediğine gördüm diyor, gördüğüne görmedim diyor. Gerek boşanma davalarında, gerek arsa hukukunda, gerek kavgada olmayan bir şeyi görmüş gibi. Bak şahit, şahit. Görmediğini anlatmak da yalan. Kulaktan duyuyorum. Belki o adam yalan anlatıyor. Bakın ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu. Sana bana sesleniyor ya. Müslümanlara sesleniyor. Kilisedeki adama seslenmiyor. Havradakine seslenmiyor. Tapınaktakine seslenmiyor. Müslümana sesleniyor. Ey müminler diyor. Ey Müslümanlar. Kûnû kavvâmîne bil kısti şuhedâe lillahi. Şahitliklerinizi Allah için, şahitliklerinizi dosdoğru yapın. Adaletle yapın. Ayet okuyorum beyler. Dosdoğru yapın. Devam ediyor ayet. وَلَوْ عَلَى أَنْفُسِكُمْ. Bu şahitlik sizin kendiniz için de olsa. Kendiniz adına da bir şahitlik yapıyorsanız, zararını siz de çekecek olsanız dosdoğru yapın. Bitmedi. Evil valideyni. İstersen şahitlik anan baban için olsun. Anan baban için yap. İstersen kendin için yap. Vel akrabin. İstersen bir akraban için yap. Soyundan amcan, dayın, teyzen neyse. Ama dost doğru yap diyor. Dost doğru yap. Daha devam ediyor. İn yekunu ganiyen. İstersen zengin için. İn yekun fakiran. İstersen fakir için. Dost doğru yap diyor. Ya bu benim amcam, dayım, dur şimdi zarara uğrayacak. Şu olacak, bu olacak, bilmem ne olacak. Hayır, şahitliğini dost doğru yapacaksın. Adaletin tesisi için gördüysen anlatacaksın, gördüğünü anlatacaksın, duyduğunu değil. Duyduğunu değil. Ya falanca şunun için bunu söyledi. Dur bakalım ya doğru mu söyledi? Ayet var. Size bir fasık bir haber getirdiği zaman onu araştırın. Fetebeyyenu, onu araştırın. Sorun bakalım doğru mu söyledi? Gördüysen ama doğru da gördüysen. Öyle lambur lumbur yok. Hazreti Ömer Efendimiz halifeliği döneminde sokaklarda gezerdi, kapı dinlerdi. Kapı dinlemek haram. Ama onun dinleme, araştırma sebebi eksik gedik varsa ümmetin içinde düzelteyim diyeydi. Bir gün bir evliyi, bir evli kadını ya da erkeği hatırlamıyorum, zina yaparken yakaladı tek başına.
Tek başına. Böyle gezerken yanında başka şahit yok. Ama halife Hazreti Ömer dost doğru, en doğru adamlardan biri. Zina ederken yakaladı. Çok üzüldü. Gece hiç uyuyamadı. Ertesi gün hutbeye çıktı. Dedi ki ben dedi Ömer İbnül Hattab, emir el müminin olarak, yani müminlerin halifesi olarak bir kimseyi zina yaparken görsem cezalandırabilir miyim? Ne diyorsunuz dedi. Ashaba soruyor. Hazreti Ali kalktı dedi ki hayır dedi. Cezalandıramazsın. Halife de olsan cezalandıramazsın. Çünkü zina için ceza verebilmenin hükmü 4 tane şahitle olur. 4 ama güvenilir. Müfteri değil, yalancı değil, sahtekar değil. 4 tane dosdoğru adam görecek ama nasıl görecek biliyor musun? Öyle öperken değil, sarılırken değil. Kılıcın kınına girdiğini görecek. 4 kişi aynı anda zina edenlerin cezasının verilebilmesi için İslam mahkemesinde 4 kişi aynı anda kılıcın kınına girdiğini görecek. Mümkün mü bu? Düşünün İslam'da kaç kişiye zina cezası verildi ki İslam'da cezası bellidir zinanın. Öyle yok kafana göre ama şimdi biz o kadını diyor şöyle yaparken gördük. Bu adamı böyle yalanla, duyumla, tahminle. Ama Allah diyor ki şahitlik sizi bile ilgilendirse, ya ben bu şahitliği yapacağım. Ben bu şahitliği yapacağım ama bana zarar verecek. Yapacaksın arkadaş. Babama zarar verecek. Yapacaksın arkadaş. Anama zarar verecek. Yapacaksın arkadaş. Bacıma zarar verecek. Yapacaksın arkadaş. Malım gidecek. Yapacaksın arkadaş. Hiçbir çıkışın yok. Bütün malın da gitse dost doğru şahitlik yapacaksın. Ayet var arkadaş. Başka yok. Ben size bir laf söyleyeyim mi? Yalancı şahitlik şirk koşmakla eşittir diyor Resulullah Aleyhisselam.